Fen bilimleri dersiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın 2018 yani 2 Haziran 2018 LGS sorularını çözüyorum. Bakın ne diyor? Öğrencinin oluşturduğu aşağıdaki DNA molekülü hangisi doğrudur? Arkadaşlar A şıkkı doğrudur. Niye? Çünkü bakın üçgen kare ise kare üçgen oluyor. Tamam mı? Daire yıldızsa yıldız daire. Yani neydi? Evet. Guanin, sitozin, adenin, timindi değil mi arkadaşlar? Yani aynı birleşecek bunlar. Yani guanin, sitozin ise sitozin, guanin olacak değil mi? At Galatasaray demiştik biz buna değil mi? At Galatasaray diye şifreleyin demiştik. Timin, adenin de olacak yani. Yer değiştirmeleri farklı olacak. Bakın B, C, D şıklarında hepsi başka olur. Evet. Bir hayvanda diyor arkadaşlar. Yaraların iyileşmesi, embriyonun gelişmesi olaylarının gerçekleşmesi sırasında aşağıdaki hücre bölünmesi evrelerinden hangisi görülmez? Arkadaşlar yaraların iyileşmesi ve embriyonun gelişmesi mitoz bölünme sonucu gerçekleşmektedir. Mitoz bölünmede parça değişimi olmadığından hani crossing over diye adlandırıyoruz onu biz. Ve homolog kromozomların ayrılması olmadığından C şıkkındaki evrede görülmez. Bakın burada crossing over parça değişimi var arkadaşlar. Parçalar değişilmiş. Tabi görmediniz mi siz? Heh. Parça değişimi C şıkkında olmuyor arkadaşlar. Evet, buna geçtik. Üçüncü soruda bir deneyler yapılmış arkadaşlar. Bakın ne yapılmış. Bu araştırmada bilim insanları diyor. Evet. Soru yok. Soruya geçelim. Soru ve şıklara bakacağım ben. Bu araştırmada bilim insanlarının deney için çift yumurta ikizleri yerine tek yumurta ikizleri tercih etme nedeni hangisidir? Arkadaşlar B şıkkıdır. Hücre çekirdeklerindeki genetik yapının aynı olması. Çünkü uzay yolculuklarının etkisini anlamak için ortamların farklı olması tercih edilirken diğer bütün faktörlerin aynı olması gerekmektedir. Yani araştırma grubunun tek yumurta ikizlerini tercih etmesinin nedeni tek yumurta ikizlerinin genetik yapılarının aynı olmasıdır arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Dördüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Odaklanmada problem mi var? Evet. Arkadaşlar bize soru ne diyor? Bu hipotezin doğru olup olmadığını anlamak için şekildeki düzeneğin yeterliliği ile ilgili aşılan hangisi doğrudur? Ne diyor? Klorofil taşıyan K canlısı ile ilgili şu hipotez önemli. Hipotez K canlısı bulunduğu ortama oksijen verir. Bu hipotezin doğru olup olmadığını anlamak amacıyla yapılacak bir deneyde mumun yanma süresi ölçülecektir. Arkadaşlar bu yeterli değildir. Çünkü bu düzeneğin yanında K canlısının olmadığı ve diğer özellikleri aynı olan başka bir düzeneğin de bulunması gerekir. Şimdi arkadaşlar araştırılmak istenen şey K canlısının bulunduğu ortama oksijen verip vermediğidir. Bu yüzden kurulan deney düzeneklerinde K'nın etkisini inceleyebilmek için bir tek K'nın varlığı farklı olmalı. Diğer bütün özelliklerin aynı olması gerekmektedir. Verilen düzenek yeterli değildir. Çünkü K'nın olmadığı fakat diğer özelliklerin aynı olduğu başka bir düzeneğin de karşılaştırma yapabilmemiz için orada olması gerekir. Cevap C seçeneği.
Evet, uzmanların ileri sürdüğü ne var arkadaşlar? Burada bakın iki tane olay var. Deniz gelmiş günümüzde ve gelecekle ilgili. Uzmanların ileri sürdüğü ne diyor? Bu değişime aşağıdaki hangisinden gerçekleşmişte yol açabilir? Uzmanlar deniz kenarındaki bir kentin kıyı şeridinin şekilde gösterildiği gibi gelecekte hep sular altında kalacağını ileri sürmektedir. Arkadaşlar cevap D seçeneğidir. Neden derseniz fosil yakıtların enerji kaynağı olarak kullanımının artırılması. Çünkü deniz kenarındaki kıyı şeridinde su seviyelerinin yükselmesi ve bu bölgelerin sular altında kalması olumsuz bir gelişme olacaktır. Enerji kaynağı olarak fosil yakıtlarının daha çok tercih edilmesi hava kirliliğini artıracaktır. Hava kirliliği artarsa küresel ısınma oluşacaktır. Küresel ısınmanın etkisiyle buzullar eriyecek. Bakın buzul miktarları artar diyor ya, yanlış. Buzullar eriyecek ve suların seviyesi yükselecektir arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, burada da uzunca bir olay var. Deneyi okuyorsunuz siz. Bakın bu bilgileri kendiniz internetten bulup ediniyorsunuz bunları, tamam mı? Bunları dur tutun isterseniz. Ben bunları size gösteriyorum bu şekilde. Evet. Buna göre diyor aşağıdaki hangisi söylenebilir? Arkadaşlar ne söylenebilir? Bakın K bitkisinin petrolün ortamdan uzaklaştırılmasından sorumlu olan genlerini hızlı büyüyen diğer bitkilere aktarması daha uygundur. Neden? Çünkü bu deney düzenekinde kontrol grubumuz bitkisiz topraktır bir kere. Her iki düzenekte de K ve L bitkilerinin bulunduğu topraktaki petrol miktarında azalma vardır. Fakat K bitkisinin bulunduğu topraktaki petrol miktarında azalma oranı daha fazladır. Bakın K hangisi? Şu koyu olan değil mi? Koyu olan da şurada daha çok azalmamış. 3 birimden aşağı buraya kadar gelmiş. Burada da 1'den gelmiş. Yani K'da azalma olduğu için K'yı B şıkkına uygulamamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bakın bir sistem var. Makara sistemi. Çıkrık falan filan var. Hangisinde diyor kuvvet kazancı sağlanır? Arkadaşlar büyükten küçüğe aktarım oluyorsa kuvvet kazancı vardır. Şimdi bakın. Cevabımız ne? 1, 4. 1, 4. K'dan L'ye aktarımda. Çünkü K'nın yarıçapı 2R, L daha çok daha küçük. Büyükten küçüğe aktardığı için kuvvetten kazanç var. 2 diyor L'den M'ye. Küçükten büyüğe aktardığı için olmaz arkadaşlar. M'den N'ye, M ve N özdeş olduğu için kuvvet kazancı yoktur. N'den P'ye, evet çarktan büyükten küçüğe aktardığı için arkadaşlar kuvvet kazancı vardır. Evet. D şıkkı. D şıkkı arkadaşlar. Ne diyor burada? Bu durumların araştırılması için hangi sistemler kullanılmalıdır? Kutular depoları aynı şekilde çekilerek çıkarılırken. Arkadaşlar 1. Uygulanan kuvvetlerin eğik düzlemin yüksekliğine bağlı olup olmadığı. O zaman arkadaşlar ben LM'yi kullanmam gerekir. Değil mi? 1 için. Bakın bunun için LM kullanır. Yani şu ve şu. Neden? Çünkü diyor ki bana uygulanan kuvvetlerin eğik düzlemin yüksekliğine bağlı olmadığı. Çünkü burada bu uzunluklar eşit. Bu sefer yükseklikler farklı olmalı. Yani diğer faktörler, şu iki faktör aynı olmalı. Yükseklikler farklı olmalı ki onu Bağını ölçmeliyim. 2'ye bakıyorum. Uygulanan kuvvetlerin eğik düzlemin uzunluğuna bağlı olup olmadığı. O zaman neyi kullanmalıyım? K ve L'yi. Çünkü bakın burada da yükseklikler aynı olmalı bu sefer. Şu uzunluğa aynı farklı olmalı burada da. Burada da K ve L. K ve L. Arkadaşlar C şıkkı doğru. Evet. C şıkkı doğru. İsterseniz açıklayabilirim ama çok uzun sürüyor video. Hangisi şekilde gibi bir mercek kullanılmalıdır? Arkadaşlar bakın burada nedir bu? Kalın kenarlı, kalın kenarlı mercek var bir kere burada değil mi? Zaten ince kenarlı mercekte neydi? Paralel gelse odaktan geçiyordu. Değil mi? Şu şekilde. Yani burada dağıttığı için ışığını dağıtmış. Asal eksene paralel gelen ışınlar dağılmış. Demek ki kalın kenarlı mercek. Kalın kenarlı mercekte görüntü daima düz ve küçük oluşur arkadaşlar. Bu nedenle cevabın A seçeneği olduğu görülüyor. BC seçeneğinde kullanılan büyüteç ince kenarlı mercektir. D seçeneğinde verilen gözün yapısındaki mercek ise ince kenarlı mercektir arkadaşlar. Zaten oluşan görüntüye bakıldığında ters ve küçük görüntü oluşmuştur. Ters görüntü kalın kenarlı mercekte oluşmaz. İnce kenarlı mercekte oluşur. Tamam mı arkadaşlar? Evet, 10. soruya geldik. Evet, Ayşe odada çalışmakta olan radyonun sesini açtığında odanın tavanında ne diyor? Asılı olan bu balonun titreşmesi başladığını fark ediyor. Evet. Ses dalgaları enerji taşır. Doğru arkadaşlar. Ses enerjisi başka bir enerjiye türüne dönüşebilir. Evet, bu da doğru ama süratin yerinde ortam yok ki arkadaşlar. Orada başka bir ortam olmuyor. 1-3 doğru. Evet, 11'de ne var? Bakın bir olaydan bahsediyor yine. Mehmet annesinin eline dokunmadan önce eylemleri hangilerini yapsa annesinin eline dokunduğunda küçük kıvılcımlar ve çıtırtı sesler oluşmazdı. Zaten arkadaşlar bakın. Burada şeye bakalım. Ben şuna yapalım. Soruyu görün. Çocuğun kaydıraktan kayması sonucunda sürtünme ile elektriklenme olmuştur arkadaşlar. Bu sebeple çıtırtı sesi ve kıvılcım oluşuyor. Bunların oluşmaması için çocuğun nötr olması gerekir. Bunun için topraklama yapılmalıdır. Birinci öncülde çocuğun değdiği salıncağın demiri iletkendir ve zincir toprağa değdiği için çocuk temas ettiğinde topraklama gerçekleşir. İkinci öncülde insan vücudu iletken olduğundan elini toprağa değdirdiğinde topraklama olur. Üçüncü öncülü gerçekleştirirse elektriklenme devam eder. Cevap Bursa arkadaşlar. 1-2 yani. Arkadaşlar diyor ki hangi filtre yeterince çalışmamıştır? Ya şimdi ne diyor? Pozitif yükler fazla. Pozitif yükler burada yüklenmiş. Üçüncü filtre. Demek ki dördüncü filtre neydi? Negatif yük. Dördüncü filtre işini yapmıyorsa tabii ki de pozitif yük fazla olur yani. Çok güzel bir soru. Geçtik. Evet, 13. soru. 13. soruda arkadaşlar D seçeneği KLM olacak. Neden? Çünkü size şu şekilde bir açıklama yapabilirim. Soruda verilen şekillere K küresi artı L küresi eksi M küresi ise nötrdür zaten.
Birinci nötr olan elektroskoba K küresi dokundurulduğunda arkadaşlar yapraklar açıldığına göre K elektroskobu artı veya eksi yüklü olabilir. K küresi artı yüklü olduğundan şekli doğru olur. Evet. Bu artı yüklüdür zaten şu an. Çünkü artıların fazla değil mi? Artı sayısı fazla. 2 ne diyebiliriz? Artı yüklü elektroskop bu sefer oldu. Elektroskopa L küresi dokundurulduğunda arkadaşlar yapraklar önce kapanıp sonra açıldığına göre L küresi eksi yüklü olmalıdır. Bu işlemden sonra elektroskop işaret değiştirilip eksi yüklü olmuştur. Eksi yüklü elektroskopa M küresi dokundurulduğunda yapraklar biraz kapandığına göre M küresi nötr ya da yüklü olabilir. Buna göre küreler için verilen durumların hepsi doğrudur. D seçeneği doğrudur arkadaşlar. Evet, bakın burada deprem kuşakları falan gösterilmiş. Soruya bakın. Ne diyor? Hangisi söylemler fay hattı üzerinde yer alan şehirlerde deprem olma riski yüksektir. Arkadaşlar bu coğrafyadan da bildiğimiz bir bilgi zaten. A şıkkı doğrudur yani, tamam mı? Bunu geçiyorum hemen. Evet. Suyu kaynatmak için işte diyor ki ısıya dayanıklı. Bakın ısıya dayanıklı, ısıyı iyi ileten, şekil verilebilen, kırılgan olmayan bir maddenin çaydanlık yapmak istiyor. Arkadaşlar bu metallerden bahsediyor burada. Bakın burada hidrojen vardı bir de. Çok sıra dışı, rutin dışı olarak burası ne? Hidrojen ametaldi. 2 metaldir arkadaşlar. 2'nin bulunduğu yer 3, 4 ametaldir arkadaşlar. Bakın yani 7A grubu, 6A, 5A grubu şurası. Ama burası burada 4A, burası 3A grubudur değil mi? Neydi? Artı 3'tür yani. 3 verirler. Bunlar elektron verirler. Evet. Bakın yine kimyayla, kimyasal tepkime sürecinde diyor. Atom ya da moleküller arasında yeni bağlar oluşur veya K var olan bağlar kırılır. Hangisi de kimyasal tepkime göstermez? Arkadaşlar A şıkkına iyice bir bakalım. Bakın iki tane bunlardan var. İki tane de bunlardan geliyor. Yine aynı oluyor arkadaşlar. Burada fiziksel var. Hiçbir değişme yok ki. Yani şu A şıkkını görüyorsunuz değil mi güzelliği? Hiçbir değişme yok. Kimyasal tepkime olması için girenlerdeki maddelerin bağ kırılması, ürünlerdeki maddelerin bağ oluşumu yapması gerekir. Yani A şıkkındaki giren maddelerde ve oluşan maddelerde bir değişiklik olmadığı için kimyasal tepkime değildir. 17'deyiz arkadaşlar. Bakın hangi maddeleri seçecek diyor. Bir deney yapacak diyor. Asit yağmurunun bitkiler üzerindeki etkisi gözlenmektedir. Bir kere o zaman K özdeş bitkilerini seçecek arkadaşlar. Asit H2SO4 çözeltisi asittir. NaOH bazdır arkadaşlar. Bu bazdır, bu asittir. Bunları bilmeniz gerekiyor. Tamam mı? Asit seçecek. Başka ne seçecek? Bir de saf su seçmesi lazım ki aradaki farkı görsün değil mi? Deney düzenimizi oluştururken sulamak için kullandığımız sular dışında diğer tüm özelliklerimiz aynı olmalıdır. Onun için özdeş K bitkilerini kullanmalıyız. Birini saf su, diğerini asit su seçmeliyiz. Cevap C seçeneği arkadaşlar. Tamam. C seçeneği seçiyoruz. Evet.
Çok yoruldum arkadaşlar Ramazan ayında. 18. Evet. Bir sıcaklığa bu K ve L demir parçaları atıyor. Bakın K'nın kütlesi L'den daha küçük. L daha büyük değil mi? Sonra gidiyorlar. Buradan aldıktan sonra bir ısıl denge sağlanıyor ya. 10 derecelik kaba atılıyor. Arkadaşlar bir kere ne olacak? K'nın L'nin kütlesi K'dan daha büyük olduğu için bak L parçası K'dan daha büyük ya. O yüzden ısısı da daha çok olur. Yani ikinci kapta ki ısı miktarı bir kere 1'den kesinlikle büyük olacak. 12 12 gitti eşit. 14 12 olmaz gitti. Çünkü ikinci kap daha fazla olmalı. 12 14 12 14 10 12 ikisi de olur ama arkadaşlar bu 10'da kalmaz ki. Mutlaka değişmeli yani bu. Biraz artar çünkü bu kap. O yüzden mutlaka B şıkkı olmalı arkadaşlar. 12 14. Evet. 19. soruya geçtik. Evet, 40 dereceden başlıyor M sıvısı arkadaşlar. 25 derecede donma noktası var. Soruyu okuyun siz kendiniz. Bakın soruyu böyle gösteriyorum size. Sorudaki verilen bilgileri durdurabilirsiniz tabi. N katısı diyor. Başlangıç sıcaklığı 0, erime noktası. Arkadaşlar C seçeneğine bakalım. Ne kadar güzel. Ne olur? M sıvısı 40 dereceden başlar. 25 derecede donar. Değil mi? Sonra tekrar donduğu zaman ısı değişmesi zaten sıcaklık değişimi olmuyordu değil mi? Aşağı doğru gider. N katısı da ne yapar arkadaşlar? 0'dan 20'ye kadar gelir birleşir burada. C şıkkı doğru cevaptır arkadaşlar. Evet, son sorumuz. Günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar ilkelerle eşleştirilmiştir. Buna göre aşağıdaki olaylardan hangisi eşleştirildiği ilkeler açıklanamaz? Arkadaşlar sıcak bir yaz günü bakın D seçeneği, sıcak bir yaz günü denizden çıkan çocuğun üzerindeki su buharlaşırken çocuktan ısı alır. Ve çocuk ısı kaybettiği için üşür. Bu olayda anlatılan durum katı maddelerin erimesidir demiş. Evet. D şıkkı olamaz arkadaşlar. Sıcak bir yaz günü denizden çıkan çocuğun üşümesi bu şekilde anlatılamaz. Diğer hepsi doğru. Yani hepsini inceleyin. Bakın soğuk havalarda meyve ve sebzenin donması için evet bu olur. Bu olur. Evet bunlar oluyor arkadaşlar. Hepsi oluyor. D şıkkı. Evet, Sınav Uzmanı kanalını takipte kalın arkadaşlar. Daha çok güzel videolar anlatacağım. 5. sınıftan 12. sınıfa kadar bütün videoları anlatacağım. Ama bu sınav zordu gerçekten. Girenlerin Allah yardımcısı olsun. İnşallah hayırlı tercihler diliyorum size. Başarılar diliyorum. Lütfen takipte kalın.